Evet, gündemimiz belli aslında. Yine çok heyecanlıyız. 2021 e, heyecanla bekliyoruz ve yeniliklerle dop dolu, güzellikleriyle inşallah gelecek. E, güzel sorular yanıtlayacağız. Merak edilen şeyler var. E, ben e, gelen soruları siz kıymetli hocalarıma ileteceğim. E, benim de yanıtlayacağım sorular olacak ama tabii ki sizlerin görüşlerini çok merak eden bir kitlemiz var hocalarım. E, öncelikle İlk olarak 2021 YKS'de geçen seneye oranla bir yığılma olmuştu. Yani şöyle soracağım Semih Hocam. Bu genellikle öğrencilerimizden gelen bir soru çünkü ve herkes çok merak ediyor. Ee, biz şunu çok merak ediyoruz. Geçen sene YKS'nin kolay olması nedeniyle yani genel bir algı var. Hani sanki çok kolay oldu konuların belli bir bölümü olmadığı için. Ee, geçen seneye oranla yığılmalar vardı ve bu yığılmalar yeni yılı yani 2021 YKS'yi sizce ne kadar etkileyecek? Bu çok güzel bir soru. Benim çok hoşuma gitti. Yani geçen sene olan yığılmalardan çoğu öğrenci tercih yapmadı mesela. Ben bu yıl çok daha fazla bir öğrencinin sınava gireceğini düşünüyorum. Tabii ne kadar değişecek, neler olacak bilmiyoruz. Murat Hoca veya Semih Hoca'm herhangi birinizle başlayalım. Hocam Semih Hocam başlasın. Tamam Semih Hocam. Geçen seneki yığılmalar sizce bu yılki 2021 YKS'yi ne kadar etkileyecek? Ya bence çok fazla etkileyeceğini düşünmüyorum. Ya bu benim fikrim. Ee, ama yani etkilemek şu şekilde olabilir sadece. sınav ee, sınava giren öğrencilerin birçoğu e, önlerini göremedikleri için tekrardan sınava hazırlanıyorlar. Yani e, Tercih eden öğrencilerin çoğu e, orijinalde hedefi olan öğrenciler. Yani laf olsun diye öyle mezuna kalan öğrenci profili değil. Daha çok e, işte atıyorum geçen sene 70-80 binlerde olup da bu sene tıp fakültesi kazanmak isteyen ya da geçen sene 250-300 binlerde olup da bu sene ilk 100 bine girip bir mühendislik fakültesi hayali olan e, bir de pandemi sürecinin e, getirisinden dolayı e, çocuklarda büyük bir olasılıkla Hani iyi hazırlanamadık, edemedik, nasıl olacaktı? Bir daha tekrardan deneyelim modunda tekrardan sınava giren öğrenci profili. O yüzden hani e, sayının çok da bir önemi yok ama istekli olan bir grubun e, sınava girmesi e, ön sıraları etkileyecektir. Arka sıraları çok etkileyeceğini zannetmiyorum ama ön sıralarda ufak tefek değişiklikler olacaktır. Yani şöyle söyleyebilirim. <laughs> yani tıp fakültesi isteyen mezun bir öğrenci e, otomatikman daha istekli, daha verimli çalışıyordur. Ee, o yüzden yeniden e, yeni gidip de tekrardan işte e, sınava girecek olan, yani yeniden girecek olanlar için söylüyorum, e, yeni girecek olanlar şey yaşayabilirler. Hani biraz sıralamalarda ufak tefek bir değişiklik olur, ama yani sonuçta bu matematikte şöyle bir sayı, şey vardır. Yani e, sayının büyüklüğü karşısında giren kitlenin sayısı, yani çok önemli tabii illaki, ama e, Zaten geçen sene 2,5 milyon insan sınava girdiyse bu sene de 2 milyon 600 bin girer. Hadi diyelim 7 milyon, 2 milyon 700 olsun. bunların hepsinin istekli olup olmadığını bilemiyoruz. O yüzden çok aşırı bir şey değiştireceğini zannetmiyorum. Sadece dediğim gibi ön sırada ufak tefek bir değişiklikler olabilir. Onun dışında pek bir değişiklik olmaz. Benim düşüncem böyle. Çok fazla olmayacağını düşünüyorsunuz o zaman siz. Murat Hocam sizin görüşünüz nedir? Valla hocam ben de e, çok bir şeyin değişeceğini düşünmüyorum. Yani bu sayıyla evet belki grup kalabalık gibi görünüyor ama e, Semih hocamın da dediği gibi belki ilk 20 binde, belki ilk 30 binde, belki ilk 40 binde hani biraz oynamalar olabilir ama bu çok üst seviyelerde bir oynama olacağını düşünmüyorum. Çünkü Semi Semih hocanın da dediği gibi gerçekten istekli kitle ne kadar bu grubun içerisinde ve ne kadar zorladılar bu yıl. O yüzden gerçekten çok fazla bir şeyin değişeceğini düşünmüyorum. Yani hala biz elimizde bir şeyleri değiştirmek mümkün. Herkes kendi hani her koyun kendi bacağından asılır hesabı. Burada herkes kendi ipini çekecek. O yüzden sıralama ne kadar değişir çok küçük bir miktar oynama olacaktır. Bu da çok fazla bir şey değiştirmez. Ve bu da dediğimiz gibi yani belki ilk 10 binler, 20 binler ancak belki oynayacaktır yerinden. Geri kalan sıralamanın çok değişeceğini düşünmüyoruz. O yüzden e, tempoyu düşürmemek ya da bir umutsuzluğa kapılmamak lazım diye düşünüyorum ben. Ya Bunu ben şöyle evet. bir cevap daha vereyim. E, kusura bakmayın hemen araya gireyim. Ya, ya ben estağfurullah Semih Hocam buyurun. Şu anda e, mezun öğrencilerim de var. Sonuçta onlar da çalışıyorlar ve çalıştıklarını görüyorum. Yani şimdi geçen seneye göre nasıl çalışıyorlar diye düşünürsek. E tabi istekli çalışıyorlar ama e, o yeniden yani ilk defa hazırlananın heyecanı yok. O yüzden de yani mezun öğrenci çok da çok çok başarılı olacak diye bir kesin bir cümle yok. Yani e, bu kadar mezun öğrencinin girmesi sınavı çok aşırı şekilde etkileyeceğini o yüzden düşünmüyorum. Yani giren öğrenci profiline bakarak da söylüyorum ki ben yani Ankara için bunu çıkartabilirim. E, bu Türkiye'nin her yerinde aynı şekildedir bence. Yani e, Semih Hocam ve Murat Hocam evet, ben de sizlerin görüşlerine katılıyorum. Çok değişeceğini düşünmüyorum. Ee, geçen seneki yığılma hani tabiri caizse bize şeyi gösterdi zaten. Hani hep şunu çok klişe olacak ama sınav kolaysa herkese kolay, sınav zorsa herkese zor. Ee, ve yine bu işi belli bir disiplinle götüren çocuklar e, aslında gemiye Yine böyle sırtladı ve bir yere geldiler. Ve yine tercihlerini yaptılar. Ve dediğiniz çok doğru Semih Hocam. Hani eğer tercih yapmamış ve bu yıl yine mezuna kalmış ve istekli olan çocuk hedef odaklı çocuklarımız oluyor genellikle. Yani bir hayalleri ve bir umutları var. Ve bunun içinde e, geçen yıl e, olmadıysa veya istedikleri sıralama gelmediyse bu yıl daha iyisi için tabii ki yeniden deneyebilir. Ve ben de e, çok büyük afaki değişikliklerin olacağını düşünmüyorum. E, yani sınavda Şimdi sorular gelecek çünkü beraberinde bir soru daha sorulmuş mesela hocam. Ee, şu çok önemli. Yani i̇stek istek diyorsunuz ya Hani, Peki biz bu isteğimizi bu dönemde nasıl koruyacağız? Yani şartlar belli. Öğrenci gözüyle bakıldığında asıl soru şu. Yani pandemi başarı oranını sizce ne kadar etkileyecek? Ee, evet, Murat hocam bu sefer sizden başlıyoruz. Tamam. Ee, <laughs> şöyle yapalım o zaman hocam. Yani. E, tabii ki süreç gerçekten zor. Bizler de e, daha önce de konuştuk bunu. Öğretmen olarak biz de bunun zorluğunu yaşıyoruz. Sınıfta e, öğrencinin gözünün içine bakıp e, neyi anlayıp neyi anlamadığını görebiliyorsunuz, anlayabiliyorsunuz. Ama burada öyle bir şansımız yok. Burada e, stres yönetimini düzgün yapan ve hedefe odaklanan arkadaşların başarıya ulaşacağı kesin. E, tabii ki yani şöyle bir şey söyleyelim ya da yaşanmışlıktan bir örnek verelim. Şimdi elimizde öğrenci gruplarımız var, çalışıyoruz ama alt gruplardan ama mezun gruplarından ama 12'lerden. Şimdi bir gruba anlatıyorsunuz. E, can siperhane sizi dinliyor ve anlamak için uğraşıyor, çaba sarf ediyor. Bu onun hedefe nasıl kilitlendiğini ve nasıl motive olduğunu gösterir. Diğer bir gruba anlatıyorsunuz. Yok yani e, daha zor alıyor ya da daha zor kavruyor. ya da anlamak için daha fazla çaba sarf etmiyor. Dolayısıyla burada evet pandemi büyük bir aslında nimet bir taraftan bir taraftan da evet çok zor. Çünkü evde hapissiniz, çıkamıyorsunuz, kafa dağıtamıyorsunuz, rahatlayamıyorsunuz. Bunların hepsi birer handikap. Ama tüm bunları işte böyle odaklanarak hani bizde bir tabir var, sınav işte son gece bize bırakılırsa hallederiz. Hani son geceye bırakmadan bu işe konsantre olan arkadaşlarım, ben pandemi sürecinden son derece karlı çıkacağını düşünüyorum. Çünkü normal şartlarda Ankara için konuşursak okula gitmek ya da dershaneye gitmek evinizden çıktığınızda en az iki saatinizi yiyor. Trafiği, şu su, bu su. İki saatte geri dönmeniz dört saat. Yemek yedim, dinlendim, ettim diyene kadar beş altı saatiniz gitti. Şu an evdesiniz ve bunların hiçbirine maruz kalmıyorsunuz. E, tamamen o beş altı saatlik belki yolda geçecek bilmem ne yapacak zaman size kalıyor. Dolayısıyla bu da çalışmak için çok daha fazla bir zaman imkanı size sunuyor. O yüzden dediğim gibi yani Hedefinden şaşmayan, ne istediğini bilen, gerçekten hedefine odaklanmış arkadaşlarım, ben pandemiden büyük bir zaferle çıkacağına inanıyorum kendi adıma. Evet hocam, seni hocam, sizin yani kıymetli Murat görüşleriniz hocam... nedir? Murat esasında bütün her şeyi ifade etti. Yani e, mezun da olsa, okuyan da olsa şu anda, yani iki mezunlardan yola çıkacak olursak, e, şu anda evde kalmanın Öğrenmenin daha doğrusu öğrencinin tek başına yaptığı bir eylem olduğunu, yani ben yıllardır savunduğum bir şey. Sonuçta dersler, okullar, özel dersler bunların hepsi yüzde yirmi, yüzde yirmi beş civarında etkisi vardır. Geri kalanı o masa başında oturma hikayesidir. Masa başında oturabilen öğrenci kazanır zaten sınavı. E, o yüzden e, zaten şu anda da masa başında oturmaları için bir e, dışarı çıkma yasağı var. Bir şekilde bunu değerlendirmeleri gerekiyor. Ve bunun iyi olacağını düşünmek gerekiyor ve hani e, süreçte yavaş yavaş bence iyiye doğru da gidecek. Belki mesela geçen seneki çocuklar için düşünürsek, e, onlar iyi başladılar, sonra bu sürece yakalandılar. Bu seneki çocuklar da şu anda baş yani bu sürecin içerisindeler. E, belki ilerleyen zamanlarda daha e, rahat bir ortama geçiş yapacaklardır. <laughs> yani bence evde olmalarının şu anda hani tabii sıkıcı ama daha faydalı olduğunu düşünüyorum. En azından kendi kendilerine daha iyi öğrendiklerini düşünüyorum. Bu benim düşüncem. Evet. Peki. Sevgili öğretmenlerim. Yani ben şöyle pandemide ben de çok sıkılan bir tip olduğum için çok zor inanın ki ders çalışmak bir şeyler yapmak. Ben çocuklarıma çok hak veriyorum. Yani gerçekten masa başında kalmak ne mümkün diyorum. İki saat bile olsa ciddi anlamda düzenini bozmayıp masa başında kalan kalmak zorunda olan ve hedef odaklı tüm çocuklarımı tebrik ediyorum. Diğer çocuklarımı da e, bizim çok anlattığımız çok kıymetli olan Pomodoro tekniğine yönlendiriyoruz. Yani belli kısa periyotlarda çalışabilirler. Bu tempoyu bu sıklıkla koruyabilirler. Bu şekilde motivasyonlarını artırabilirler diye düşünüyorum ben de. Şimdi sevgili hocalarım, bomba bir soru geliyor size. Hazır mısınız? Çok kıymetli bir soru. Çünkü bu benim çok merak ettiğim bir soru. Yine sizce bu süreç 2021 YKS'de yani bilemiyorum tabii görüşleriniz nasıl olacak pandemi devam edecek mi işte hala bu evden çıkamayışımız online süreç vesaire bunlar kendi ne koruyacak mı bunu çok merak ediyorum. Ve beraberinde sizce konu kısıtlamasına yine gidecek mi bunu benim bütün öğrencilerim çok merak ediyor bu sorunun yanıtını da gerçekten ben de çok merak ediyorum. Benim beş aşağı hani üç, üç aşağı beş yukarı diyelim bir tahminim var tabii ki ama e, sizlerin görüşlerinde ben çok merak ediyorum sayın hocalarım. Hocam başlayayım mı ben? Evet hocam nasıl isterseniz topu attım şimdi, ben artık kim alırsa. Ben Kendi fikrimi söyleyeceğim şimdi geçen sene bir konu kısıtlaması yaşandı ee, ama evet. şöyle bir süreç yaşandı malum başladık her şey normal gidiyordu hayat normal akışında devam ederken. Birdenbire hiç hesapta olmayan bir şey çıktı ve e, bu sürece alışmak zordu, bocaladık işte e, belki özel okullar e, bizler daha çabuk adapte olduk sürece e, uzaktan eğitim sürecine. E, devlet okulları biraz daha zorlandı, ebaydı, oydu, kuruldu işte bağlanma sorunu şu bu derken onlar biraz daha zorlandılar belki ve bu süreçte bir kısıtlamaya gidildi. Ama bu sene bu sürece direkt dahil olduk, e, süreç tamamen böyle aktı. O yüzden ben çok da fazla bir kısıtlama yapılabileceğini düşünmüyorum. Ya da yapılacağını düşünmüyorum aslında. Çünkü e, zaten hani ayıklanabilecek her şey ayıklandı. Daha da bir şey çıkartırlarsa muhtemelen yani e, sadece iki kere iki kaç eder kalıyor elimizde diye düşünüyorum. E, o yüzden e, çok fazla bir konu değişikliğinin yapılacağını gerçekten kendi adıma düşünmüyorum ben. ya Bence de... Çok... Hocam. Matematikte ee, neler değişir? Yine sizce integral, türev bunlara yani bay şimdi, bay denilir mi? Neler olur? Şimdi süreç şöyle işleyecek. Yani büyük bir ihtimalle yani türev integral'in e, şeydeki yeri de e, müfredattaki yeri de 12. sınıf 2. dönemden bahsediyoruz. Hani öncesine hazırlık kısmına bakarsak sonuçta logaritması var bu işin e, limiti var diye düşünürsek. Ama şu anda 2. döneme yaklaşıyoruz ve yetişebilecek bir konu portföy sonuçta hani eski bir türev, eski bir integral konu e, kalabalıklığı yok. Ha, sadece şöyle yapılabilir. Yine soru sorulur e, ama sorular biraz daha basit değiştirilebilir. E, mesela şöyle örnek vereyim. Şimdi eski öğrenci profili ya da mezun öğrenci profili zaten bu konuya hakim. Onlar çalışacakları şeyleri uç aşağı, beş yukarı biliyorlar ama yeni öğrenecek, yani ilk defa öğrenecek öğrenci profili içinde ee, bu sefer de şey söz konusu. Yani türev böyle hadiye öğrenilecek bir şey değil gibi gözüküyor. Ama bu konuyu zaten daha önceden kısıtladılar, kısıtladılar. Yani şu anda türev alma kuralı adı altında yani bir tane kuralımız var. Yani bir polinom türevinden bahsediyoruz. Bir bölme böl işte çarpması, çarpım türevi. Yani çok böyle detaylı zaten bir e, konu dağılımı yok. O yüzden e, kaldıracaklarını zannetmiyorum. Ha işler çok kötüye sararsa ancak kaldırırlar ki kötüye de saracağını düşünmüyorum. O yüzden konu değişikliği olmayacaktır. Benim düşüncem bu şekilde. Evet. Ben de hocam konu değişikliğine gideceğini düşünmüyorum. Yani buradan tüm sevgili, kıymetli böyle canım öğrencilerime de gerçekten sesleniyorum. Oturun, çatır çatır konu elemeden hepsine çalışın diyorum. Çünkü bu yapılan en büyük hata konu eliyoruz çıkar bu daha çok çıkar sıkışınca bunları yapıyoruz bunları yapmayalım çünkü e, ciddi anlamda bu sınavı böyle üstlenip hazırlanan öğrenciler var rakipleriniz var o nedenle işi hakikaten ciddi alın önemli bir basamak hayatınızı evet etkilediğini biliyoruz ama bunun içinde de gerçekten e, bir adım önünüzde de e, Murat hocama çok katılıyor mesela dershaneye gitmiyorsunuz hiçbir şey yapmıyorsunuz ben anlam veremiyorum mesela evde bütün gününü de yani iki saat bile ders çalışmadan geçiren bir çocuğa da mana veremiyorum ne yazık ki yani şu an yaptığınız tek iş çocuklar bu o nedenle lütfen işi e, ciddi bir şekilde e, göğüsleyin ve yolunuza devam edin diyorum ben sevgili hocalarım çok az e, böyle evet, farkındayım sanıyorum ki 10 dakika kadar vaktimiz kaldı ama e, şunu söylemek istiyorum size bir sorumuz daha var son sorumuz bu olsun ee, önemli de bir soru. Sizce yani e, gerçi Semih Hocam hemen hemen aynı şeylerden bahsetti. Hani süreç çok zorlu bir sürece gitmeyecek. Ee, Semih Hocanın da öngörüsüyle sanki sınav tarihi değişmezmiş gibi algılıyorum ben. Çünkü öğrencilerimiz der ki sınav tarihi değişecek mi? Evet. Bence sınav, sınav tarihinde bir değişiklik yok. Yani herhalde bugün de açıklamasını yaptılar gibi yanlış görmediysem internette görmüştüm. Yani sınav takvimi açıklandı gibi. Tahminim Haziran'ın e, 19'unda mı? O civarına denk geliyor galiba. <laughs> evet evet hocam. O tarihte yapacaklardır sınavı. Yani geçen sene yaptılar. Herhangi bir sıkıntı oluşmadı ki hani hiç bilmediğimiz bir ortamda sınava girdiler çocuklar. E, i̇lk defa karşılaşılan bir şey gerçekleşti. Şu anda zaten biz bütün şey şeyi yaşadık. Yani bütün senaryoları yaşadık gibi. O yüzden e, yani sınavın hani öyle, online olma gibi zaten bir ihtimali yok. E, o Öyle bir altyapımız yok zaten. Ama e, sınav olacaktır. Sınav zamanda olacaktır. Herhangi bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum ki. Haziran'a da daha çok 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 ay var. Bayağı da ben, ay var. Ben de hocam yani tarihin değişeceğini düşünmüyorum. Ee, ki geçen sene yaşadığımız şartlar altında bile bu sınav yapıldı. Ve çok da büyük bir sorun yaşanmadı. Çok şükür. Ee, şu an işte aşının gelmesinden bahsediyoruz. E, hayatın belki bir tık daha normale döndüğü bir zamana denk gelecek Haziran ayı. ve O yüzden ben de sınavın tarihinde herhangi bir değişiklik olacağını düşünmüyorum. Yani bu hala şeyin e, kafası gibi geliyor bana Necla Hocam. Yani e, sınav biraz daha ertelensin ben biraz daha işte bakayım. Ama bu tarafta da hani oturup çalışayım o dedin ya Semih Hocanın da dediği masanın başında zaman harcayayım iki saat olsun çalışayım demeyen arkadaşların ya sınav biraz daha ötelensin ya da yapılmasın. E, gibi bir isteği var. Ama şunun da farkında olmak lazım ki gerçekten emek veren ve çok iyi uğraşan büyük bir kitle var. E, o adamlar da e, emeklerinin karşılığını almak isteyecektir. E, o yüzden ben de sınavın tarihinde herhangi bir değişiklik olacağını düşünmüyorum açıkçası. Yok ben yani e, kesinlikle ben de buna katılıyorum. E, yani işlerin çok kötüye gideceğini de düşünmüyorum ben açıkçası. İkinci dönemi yani 2021'i sanki daha şefkatle kucaklayacakmışız gibime geliyor. E, daha umutluyum. Umarım da daha da güzel olur. E, hocalarım dediğim gibi bir sorumuz daha var. Onu da yanıtlarsanız ben çok mutlu olacağım. Şimdi çocuklar hep şunu söylemiş. Ya bunu daha çok 12. sınıf öğrencilerimiz aslında söylemişler. Mezunlar birçok konuyu bildiğini ve öğrendiğini iddia ediyor zaten. Fakat 12. sınıf olan öğrencilerimiz de şöyle söyler. Uzaktan eğitimde ben birçok konuda başarısızlık hissediyorum. Ne kadar çalışırsam çalışayım anlamıyorum. Örnek veriyorum Murat Hocam sizin branşınız biyoloji çok daha karmaşık geldiğini iddia eden öğrencilerimiz var mesela. Yani ekran başında bu işi öğrenmenin çünkü yeri geliyor biyoloji işte e, hayatın içinden bir ders aslında. Fakat yani, bunu anlamak çok güç bir hale geliyorken yüz yüze de bile çocuklara online süreçte, uzaktan eğitimde çok zorlandıklarını belirtiyorlar. Sevim hocam bizim branşımız zaten matematik hep handikaplı. Online, yüz yüzesi, havası karası denizi hiç fark etmiyor. Bizde hep çocuklar sancılar. O yüzden e, hani siz de yine de A kıymetli görüşünüzü Aynen yani evet. uzaktan eğitim bizim için de zor ama her branş için de zor mu onu çok merak ediyorum. Şimdi hocam biyoloji zaten dediğin gibi yani başlı başına aslında biyoloji de sıkıntılı bir ders. Çünkü ben daha hiç şeyini görmedim. Ya çok severler ya nefret ederler. Hiç ortasını görmezsiniz biyoloji ile ilgili. Çünkü sayısalın sözeli denir yıllarca biliyorsun. işte ee, Şimdi... Evet. Latinceleri vardır. Yani ikinci bir yabancı dil gibi latince öğrenirsiniz. Bir sürü terim öğrenmeniz gerekir. E, o terimleri akılda tutmak, işte onları tekrar etmek, yani biraz zaman harcatan bir şey. Zaman, efor isteyen bir şey. E, bizim en çok yaşadığımız sıkıntılardan bir tanesi budur. E, tamam çocuk sizi çok sever belki. E, dersinizi anlamak için de uğraşır ama dediğim gibi yani latinceyi anlayamaz. Ya da aklında tutamaz. O zaman da problem olur. Bir de tabii ki sözel bir tarafı da olduğu için ne okuduğunu iyi anlaması gerekiyor. İşte biyolojide hep söylüyoruz tüm bütün kesinlikle ifadeleri her şeyi değiştirebilir. E, o yüzden gerçekten öğrenciler bunda zorlanabiliyorlar ama ben şunu söyleyeyim ön yargılarınızı kaldırın arkadaşlar. Hani e, matematikte problemlerde işte rakamlar değişir sayılar değişir veriler değişir her şeyi değiştirip çevirip çevirip sorabilirler. Ama biyolojide değiştirilebilecek bir şey yok. Yani hücrede protein sentezi yani organel ribozomdur. Bitti bu kadar. Bunu başka türlü değiştiremezsiniz. E, o yüzden ön yargılarından kurtulsunlar. E, bence e, rahatlıkla yapabilirler bu dersi diye düşünüyorum. Öyle çok da zor, abartıldığı kadar da bir zor ders değil aslında bakarsanız. Hele ben anlatıyorsam hiç değildir. Diyeyim. Biraz o kesinlikle Murat kesinlikle. E, fakat işte her öğrenci ne yazık ki e, bu fırsata sahip olamıyor. Ee, çocuklar da aslında bakmayın yani e, şey de çok önemli öğretmenin ahengi de bence bizim yaptığımız işte çok çok önemli olduğu için e, şey çok merak ediyorum açıkçası yani çocuklar e, bu uzaktan eğitim sürecinde e, hani yani zorlandığı noktayı nasıl tölere etmeli peki hocam yani mesela çok çabuk unutuyor çocuk örnek veriyorum mesela ben kendi üzerimde de bunu söyleyebilirim çalıştığım yeri yeni bir konu öğreniyorsan mesela çok çabuk unutabiliyorum yani e, yüz yüze de olduğu gibi olmadığını hep söylüyorlar mesela bunu nasıl köle edebilirler çok sık ya hocam, tekrar yapalım seçeneği artık tatmin etmiyor öğrencileri hocam benim de sorularına ne kadar zorlayıcı şey oldu var, bugün. <gülüyor> okulda <gülüyor> evet, hayır, okuldan, okulda biz şöyle bir şey yapıyoruz şimdi okulda ee, öğrencinin dikkatini dağıtabilecek, ilgisini dağıtabilecek çok fazla bir şey yok. Sınıfın içerisine girip kapıyı kapattığınızda öğrenci size kanalize olmak zorunda. Ve e, tahtada direkt seni dinliyor, notunu alıyor. Hem duyuyor, hem görüyor, hem yazıyor. Yani aynı anda birçok duyusunu kullanarak o bilgiyi beyne kaydediyor. Ama şimdi burada online süreçte biz öğrenciyi kendimize odaklayamıyoruz. Öğrenci bir kere beni dinlerken zaten... Ya uf, tatil günü sabah 8.40'da okul yok ama 8.40'da bilgisayarın başına oturuyorum diye geldiğinde zaten hani kanalize olmadığı için ben ağzımla kuşla tutsam anlamayacak onu. O yüzden bir kere dediğimiz gibi en önemli en önce bir kere ön yargıları kaldıralım. Bu yapılmayacak bir şey değil. Yapabilen bu kadar insan varsa sen de rahatlıkla yapabilirsin. Ha, belki üç günde değil de beş günde yaparsın ama yaparsın. Önceliğimiz bu bir kere ön yargıları kaldıralım ve çalışmaktan vazgeçmeyelim. Tekrar maalesef işte o öyle kaldırılacak bir şey değil. Mecbur tekrar etmek zorundayız. Çünkü hani matematiksel işlemleri her yerde kullanıyorsunuz. O yüzden sürekli aklınızda kalıyor ama biyolojiyi o kadar sık tekrar etmezsiniz. Bu yüzden tekrar mutlaka olmak zorunda. Tekrar olmadan hiçbir şey olmaz. Bir de dediğim gibi yani e, okuduğunuzu iyi anlarsanız gerçekten biyoloji sorularında okuduğunu anlama bile gelir yani Türkçe gibidir. Okuduğunu anlıyorsan rahatlıkla yaparsın. Hiç gözünüzü korkutmasın o yüzden. Benim evet. söyleyeceklerim. Demir bu kadar. hocam. <laughs> Peki. Evet, buyurun. Demir hocam, sizden de dinleyelim. Çocuklar uzaktan evet. eğitim sürecinde daha mı çok başarısız oluyor sizce? Yani esasında başarısızlığı şöyle algılayabiliyoruz. Yani öğrencinin tabii ki e, sınıftaki dersi dinlemesiyle e, internet üzerinden ders dinlemesi arasında ciddi fark var. Ama hani, dezavantajların yanında avantajları da var. Yani şöyle ki. Ee, siz öğrenciye normalde atıyorum bir test dağıttınız ya da bir fasikülle üzerinden işliyorsunuz dersi, ee, bilgisayar üzerinden bunu seçenek olarak artırma şansınız var. Yani e, aynı anda üç kitabı çocuğun eline tutuşturamazken e, bilgisayarda atıyorum iki tane fotoğraf çekip gönderip yeni yeni soruları görme şansını artırma şansınız da var. Yani teknolojinin sonuçta avantajları da var. E çocuklar hatta şey diyebiliyor. Hocam sonuçta bir de bir yeni nesil soru dediğimiz e, soru profilinde öğrenciye tahtaya soruyu çizip e, anlatmak gibi bir şansımız yok. E, bir şekilde ellerine bir materyal oluşturup e, o materyal üzerinden gidiyoruz. Ama bilgisayar bu konuda çok büyük bir avantaj sağlıyor. E, en azından fotoğrafını çekip gönderiyorsunuz. Öğrenci bakıyor fotoğrafa, fotoğraf üzerinden bütün ayrıntıları detayları görebiliyor. Ama öbür türlü biraz daha hayal gücünü kullanmak gerekiyor. Yani elinde kağıt olsa bile çözüm esnasında şey yaşayabiliyorsunuz Ha bak, bunu güzel çizeyim ki tam istediğim gibi olsun falan şeklinde yani özellikle yeni nesil sorularda sıkıntı yaşayabiliyoruz bilgisayarın avantajları da var yok değil soru çeşitliliği açısından avantajlı bir pozisyondasınız dediğim gibi elinizde yüzlerce pdf kaynak var bu kaynakları paylaşabiliyorsunuz bu kaynaklara ulaşabiliyorsunuz daha çok soruya ulaşabiliyorsunuz ha ama işin içinde duygu yok duygu olmadığı için de az da olsa öğrenmeyi ciddi anlamda şey yapıyor. Yani böyle etkilediği kısım var. Ee, başarısızlığı da illa getiriyor. Ki öğrencinin zaten hani kaçmak için vesilesi çok ya benim çok gözlerim ağrıdı demesi bile yeterli. Bilgisayara bakmaktan gözüm ağrıdı. Tahtaya bakınca göz ağrımıyor ama işte bilgisayara bakınca göz ağrıyor gibi. Evet. Çok teşekkür ediyorum ben sevgili hocalarım. Yeniden bir arada olduğumuz için de e, çok da güzel bir yayın oldu. Çünkü süremizin sonuna geldik. Bitireceğiz. Haftaya yine aynı saatte. E, bu sefer evet tam Semih Hocam aslında yeni nesil sorulara bir giriş yaptı. Ama biz haftaya yeni nesil sorularla ilgili görüşeceğiz hocalarım. E, sevgili öğrencilerim. Haftaya dediğim gibi gündemimiz yine farklı olacak. Çok da güzel olacak. Tekrardan buluşmak üzere. Her birinize iyi akşamlar diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Evet hocalarım, sizlerden de bir veda sözü bekliyoruz. Biz de iyi akşamlar diliyoruz. Tekrar bir arada olmak çok güzeldi. İnşallah haftaya tekrarında yeniden buluşuruz. İyi akşamlar diliyorum. Sağlıklı günler diliyorum. Teşekkür ediyoruz. Hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın hocalarım. Hoşçakalın. Görüşürüz Doğrucan. abi.